Biliyor musunuz, şimdi çok moda bu antika örtüler. Babaanneniz çeyiz diye işleyip vermişti değil mi? Yazık, sandıkta beklemekten rengi dönmüş. Beyazlatmak lazım. Babaannenizin hatırasına layık beyazlığı onunla sağlayabileceğinizden emin misiniz? Çamaşırlarınıza layık beyazlığı Ace'de bulabilirsiniz. Tuvalete özel ürünlerle çamaşırlarınız sararırken Ace ile daha beyaz kalır. Hem de güvenle. Babaanneniz görseydi sizinle gurur duyardı. Çamaşırlarınıza layık güvenli beyazlıkta, evinize layık hijyende Ace'den iyisi yok.
İşte sağlıklı seçiminiz. En düşük doymuş yağ oranı Türkiye'nin sağlık margarini Besel'de. Mutlaka deneyin. Çünkü Besel kalbinizle dost.
Sen kalk, Amerika'da okudum diye en öne yerleş. Ön taraf aslında bizim hakkımızdı değil mi? Tabii ki. Ne üstünlüğü varmış gelince göreceğiz bakalım. Ay ben bu çocuğu gerçekten çok merak ettim. Şşt, bak bak geliyor galiba.
Amerika'nın bir numaralı beyazlık teknolojisi Tide şimdi Alo Otomat'ta. Yeni Alo Tide Otomat. Beyazları kıskandıran beyazlık.
Aslında süper bir şeymiş. E bir hoş geldine gideriz artık.
Takvimden üniversite kapılarını açacak anahtar. Ö S S deneme sınavı. Takvim V E M Dershanesi işbirliğiyle hazırlandı. Her gün yepyeni kapsamlı bir sınav. Ö S S'de çıkabilecek anahtar sorular, çözümleri. Bilginizi ölçün, eksiklerinizi tamamlayın. Bu anahtar size puan kazandıracak. Geleceğinizi şansa bırakmayın. V E M Dershanesi uzmanlarının bilgi ve deneyiminden yararlanın. Ö S S sınavına daha avantajlı, daha önde girin. Başarının anahtarı Ö S S deneme sınavı bugünden itibaren her gün takvimle. Halkın Gazetesi Takvim yüz yirmi beş bin lira.
Oto Haber dergisi bu hafta yeni B M W Z üçün gizli testteki ilk fotoğraflarını yayınlıyor. Ayrıca Bugatti Edonis, Ferrari beş yüz elli Maranello hakkında bilmek istedikleriniz, Mercedes S L K otuz iki, B M W M üç ve Mercedes C otuz ikinin nefes kesen karşılaştırması Oto Haber'de. Sıfır ve ikinci el otomobillerin en doğru fiyatları Oto Haber dergisinin özel eki Otoborsa'da. Her salı Oto Haber günüdür.
Gerçek hayatta ikinci baharını yaşayanlar. Sabahtan merakla okuyacağınız bir yazı dizisi geliyor. İkinci Bahar.
Sordular ikinci baharımı nasıl yaşadım.
İkinci baharda yeni umutlar, yeni arayışlar, yepyeni bir hayata başlayanlar.
Ben on yıldır hayatın yeni sahilinde yaşıyorum.
İkinci baharda ayakta kalmanın altın kuralları.
Bana hala ihtiyaç var, onu hissediyorum. Bundan güzel bir şey olabilir mi genç kalmak için?
İkinci baharını yaşayan dinç yaşlıların genç kalma reçeteleri.
Fotoğraf çekiyorum, yazı yazıyorum.
Yetmişlik zımba gibi delikanlılar.
yetmiş yedi yaşındaki üniversite birincisi. Genç yaşlı herkes İkinci Bahar yazı dizisini okumalı.
Bizler ikinci baharımızı yaşıyoruz.
İkinci Bahar yazı dizisi bu pazardan itibaren Sabah'ta. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Gölge Operasyonu. Altı silahlı terörist. Elebaşları Romulus, devlet laboratuvarından kaçmış milyar dolarlık bir android. Bastıkları hastanede başkanın kızı Sarah'yı rehin alırlar. F B I ani bir baskınla rehineleri kurtarmayı düşünmektedir. Binanın mimarı onlara yol gösterirse başarılı olabileceklerdir. Ancak mimar hapistedir. Hem de dondurulmuş olarak. F B I mimarı çözmeye karar verir. Fakat yanlış adamı uyandırır. Gölge Operasyonu bu gece saat yirmi bir yirmide Kanal altıda.
Genç ve amatör şairler, bu hafta ekran sizin. Sarılın telefonlara. sıfır iki yüz on iki iki yüz elli iki doksan üç doksan üç. Savaş Ay'la Sokak Arası.
Kanal altı Haber'den iyi günler diliyorum sayın seyirciler. Milli Güvenlik Kurulu'ndan ara rejime sert çıkış. Bugün toplanan Milli Güvenlik Kurulu ekonomik krizle telaffuz edilmeye başlanan ara rejim tartışmalarına tepki verdi. Bugün Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer başkanlığında bir araya gelen Milli Güvenlik Kurulu toplantısında ara rejim söylentilerine sert tepki verildi. Toplantıdan sonra yayınlanan bildiride Milli Güvenlik Kurulu'nda son günlerde bazı çevreler tarafından ortaya atılan ara rejim tartışmalarının da gündeme geldiği, bu gibi yersiz tartışmaların elli yılı aşkın demokrasi tecrübesi bulunan ve Avrupa Birliği'ne girme aşamasında olan Türkiye'nin dış kamuoyundaki imajını zedeleyecek nitelikte bulunduğunu ve üzüntüyle karşılandığı vurgulandı.
Sayın seyirciler, ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Kemal Derviş'in ekonomik program için çıkarılmasını istediği yasalar konusunda köşkten destek mesajı geldi. Çankaya Köşkü'nden yapılan açıklamada sıkıntıların aşılmasında herkesin kişisel çıkarlarını bir yana bırakarak birlik ve beraberlik içinde tavır almalarının gerektiği belirtildi. Çankaya Köşkü'nde düzenlenen haftalık basın toplantısında Dış Politika Danışmanı Tarcan İldem, Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in ekonominin sağlıklı işleyişini sağlayacak zeminin yaratılması temennisinde olduğunu söyledi. İldem, Cumhurbaşkanı yasa tasarılarının geçirilmesi yönünde hayata geçirilmesi yönünde hükümet ve meclisin atacağı adımları destekleme kararlılığındadır dedi. Sayın seyirciler, öğretmenlik için başvurular bugün sona eriyor. Başvurular bazı illerdeki Milli Eğitim Müdürlüklerinde kurulan bürolara yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı okul ve kurumların öğretmen ihtiyacını karşılamak üzere açıktan kurum içi, kurumlar arası ve ilk defa atama yoluyla üç bin öğretmen alacak. Öğretmenlik için başvurular on dört ayrı ildeki Milli Eğitim Müdürlüklerinde kurulan bürolara yapılacak. İlk defa devlet memuru olarak atanacakların bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin yıllarında lisans düzeyinde yapılan devlet memurluğu sınavına girmiş olması gerekiyor. Başvurular bugün mesai saati bitiminde sona eriyor. Ve bir rekor haberi, elli dört yaşındaki İngiliz kürekçi on üç bin kilometreyi iki yüz yetmiş dört günde kat ederek Pasifik Okyanusu'nu geçip aşılması güç bir rekorun sahibi oldu. Pasifik Okyanusu'nu hiçbir yardım almadan geçen Jim Shektar adlı elli dört yaşındaki İngiliz kürekçi, Haziran'da ayrıldığı Peru'dan Avustralya'nın Sydney kenti sahillerine tam iki yüz yetmiş dört günde ulaştı. on üç bin kilometrelik uzun yolculuğun ardından sahile elli metre kala teknesi alabora olan kürekçi son metreleri ise yüzerek tamamladı. Yüzerek sahile çıkan İngiliz kürekçi kendisini bekleyen karısının kollarına atıldı ve sahilde biriken meraklı kalabalığın önündeki ilk sözleri bir bira ve ızgara istiyorum oldu. Sayın seyirciler, gelişmelerle bir saat sonra karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Kanal altı artık daha çok izleniyor. Kanal altı artık daha sık izleniyor. Kanal altı artık kadın erkek, işçi memur, büyük küçük herkesçe izleniyor. Çünkü Kanal altı her geçen gün daha çok kumandada yer alıyor.
Penceresinden yine merhaba.
Kanal altı, Nisan'da daha da çok izlenecek. Altın Yumruk.
Çok sert kafalısın. Boksta bu çok tehlikelidir.
Klaus Maria Brandauer, Adrian Pasdar. İki dövüşçü, üç ayrı bakış açısı, uğrunda dövüşülecek tek bir rüya.
İndir onu.
Altın Yumruk yarın saat on onda Kanal altıda.
Benimle oynaşmak ister misin ha?
Vade farkı, ara ödeme, çekiliş, faiz yok. Takas yapabiliyorsunuz. Ulusal'a gelmeden karar vermeyin. En avantajlı kampanya koşulları, en iyi ve en güvenilir hizmet Ulusal'da.
Frekansınızı Deniz Akkaya'ya ayarlayın. Deniz Akkaya'yla The Kiss.
Her cuma Kiss F M'deyim.
Hit müzikler, popüler konuklar, sıcak sohbetler.
Benimle The Kiss'le.
Deniz Akkaya bu cuma ve her cuma saat on sekiz yirmi arası Kiss F M'de doksan nokta üç. Lig ve Avrupa heyecanı Fotomaç'ta. Türkiye'nin en güçlü, en çok okunan spor yazarları Fotomaç'ta. Hiçbir yerde bulamayacağınız yorumlar, haberler, çarpıcı fotoğraflar Fotomaç'ta. Maçların perde arkası sıcağı sıcağına elbette Fotomaç'ta. Fotomaç her gün taraftarla. Fotomaç yüz elli. En renkli, en eğlenceli dergiler sabahtan. İşte Yeni Rapsodi. Magazin ve televizyon dünyasının kalbi onda atıyor. Seren Serengil babasının gizli vasiyetini yerine getiriyor. Mehmet Ali Erbil'den Eşek, Okan Bayülgen'den Dev Olursa. Aşkın Nur Yengi sonunda film yıldızı oluyor. Yılmaz Erdoğan'ın akıllara durgunluk verecek müthiş projesi. A T V'den müthiş bir bilim kurgu dizisi. Andromeda. Tüm kanalların dakika dakika haftalık televizyon programları. Hepsi Yeni Rapsodi'de. Tam yirmi dört sayfa. Yeni Rapsodi yarın sabahla.
Paranızın tam karşılığı Sabah'ta.